Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Derslere hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere zor sayılabilecek güzel bir fonksiyonda grafik yorumlama sorusu çözeceğim. Arkadaşlar sizlerden ricam sorunun çözümünü izlemeye başlamadan önce videoyu durdurun. Soruyu çözmeye çalışın. Soruyu çözebilen arkadaşlarım çözüm yoluyla beraber videonun altındaki yorumlara yazıversin. Evet. Arkadaşlar vakit kaybetmeden sorumuzu okuyup çözmeye başlayalım. Baş katsayısı bir ve x eksenini üç, y eksenini on beş noktasına kesen bir parabole aşağıdaki işlemler uygulanıyor. He, arkadaşlar aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Sorumuz Akça Yayınlarından. Değerli takipçilerimden Bülent kardeşim gönderdi soruyu bana. Soru gayet güzel bir soru. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bülent kardeşim sana da buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu güzel soruyu bana ilettiğin için. Evet, sorumuza devam ediyorum. Baş katsayısı bir ve x eksenini üç, y eksenini, y eksenini on beş noktasına kesen bir parabole aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Y ekseninde negatif yönde A birim öteleme, x ekseninde negatif yönde B birim öteleme, fonksiyonun x ekseninin altında kalan kısmının x eksenine göre simetriğini alma. Evet. Son durumda oluşan eğri y eksenine göre simetrik ve y eşittir dört doğrusu eğriyi üç farklı noktada kestiğine göre A artı B toplamı kaçtır? Evet. Şimdi şuradan başlayayım arkadaşlar. Baş katsayısı bir ve x ekseni üç, y ekseni on beş nokta, noktasında kesen bir parabol. Parabol ikinci dereceden bir denklem. Yani polinom. Ben bu polinomu nasıl çözerim? Nasıl denklemini yazarım? Baş katsayısı belli. X eksenini kestiği nokta belli. Y eksenini kestiği nokta belli. Parabol yani ikinci dereceden bir denklem olduğu için iki tane kökü vardır. Şöyle yazarım. Fx eşittir. Baş katsayısı belli olduğu için yazmıyorum. bir. bir çünkü çarpmada etkisiz, etkisiz eleman. X eksi üç çarpı diğer kökünü bilmiyorum. İki tane kökü var. Ona da k diyeyim. X eksi k şeklinde yazabilirim. Parabolün grafi, e, denklemini. Şimdi y eksenini on beş noktasına kesiyor ne demek? O noktanın koordinatları sıfır on beş demek. Yani x eksenine x yerine sıfır yazdığın zaman sonucu on beşe eşitleyebilirsin. O halde x yerine sıfır yazdığım zaman cevabım on beşmiş. Yazıyorum şimdi. Ee, sıfır eksi üç çarpı sıfır eksi k eşittir on beşten üç tane k eşittir on beş, k eşittir beş geldi. Evet, şimdi k'yı buldum. O halde parabolün denklemini düzenliyorum. X eksi üç çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş şeklinde düzenledim. Şimdi devam edelim. Y ekseninde negatif yönde A birim öteleme. Hemen öteleyelim arkadaşlar. Birinci öteleme. Y ekseninde x eksi pardon x eksi üç çarpı x eksi beş eksi a yaptım. X ekseninde negatif yönde B birim öteleme. Onu da yapalım.
X eksi üç artı b çarpı x eksi x eksi beş artı b. Evet. Bu ötelemeyi de yaptım. Şimdi ötelenmiş hali bu. Devam ediyorum. Fonksiyon x eksenin altında kalan kısmını x eksenine göre simetriğini alma demek. Sen bu fonksiyonu mutlak değer içinde al. Çünkü bu fonksiyonun değeri hiçbir zaman negatif çıkamaz, pozitif çıkar demek. Bunu nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim size. Mesela benim şöyle bir parabolüm var diyelim. Şöyle bir parabol olsun. Temsili çiziyorum arkadaşlar. Soruyla alakalı değil. Sadece şuradaki simetriğini almayı gösteriyorum. Ben bunu simetriğin x eksenine göre simetriğini aldığım zaman ne olur son durumda? Şu şekil olur. Alt kısım gider. Şu gitti. Değil mi? Şuradaki alt kısım gitti. Yukarı taşındı. Yukarı taşındığı zaman yukarıda bir eğri oluştu. Eğriye dikkat edin. Eğrinin bütün değer kümesi nerede gözüküyor arkadaşlar? Bütün değer kümesi nerede gözüküyor? Artı y. Artı y'de gözüküyor değil mi? Artı y. Yani mesela bütün değer kümesi nerede? Bak kestiği bütün noktalar. Hepsi artı y. Aşağıda yani y ekseninin altında hiçbir şey kalmadı. Hepsi y ekseninin üzerinde. Dolayısıyla bu durum nedir? Mesela aşağıda y eksenini kestiği nokta atıyorum. Şurası mesela eksi beş ise yukarı artı beş oldu simetriğini aldığım için. Yani eksi beş artı beş oldu. Mutlak değerini alınmış gibi oldu. O yüzden bu şekilde mutlak değerini alıyorum. Burası kesinlikle pozitif çıkacak. Bunun mantığı bu. Son durumda oluşan eğri y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik demek çift fonksiyon demek. Evet, fonksiyonların özelliklerinden bunu asla unutmuyoruz. Eğer bana bir soruda y eksenine göre simetrik derse çift fonksiyon olduğunu söylerim. Çift fonksiyon özelliği ne? X'li terim olmayacak. X, x üzeri birli terim olmayacak. X kareli, x üzeri dörtlü terim olabilir çift fonksiyon olduğu için. Dereceleri çift olabilir ama derecesi tek olan x üzeri birli terim olmayacak. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Uzun uzun çarparım bunu normalde ama çarpmama gerek yok. Ben buradan x'li terimleri bulabilirim. Mesela bu dağılma özelliğini kullanarak çarptığım zaman x ile ben neyi çarparım? X terim gelir. beş x'e bak. Eksi beş x geldi. Başka ne gelir? X ile ben b'yi çarparım. Artı bx gelir. Başka? Eksi üç ile x'i çarptığım zaman eksi üç x gelir. Eksi üç ile başka eksi üç ile bir şey çarptığım zaman bir şey gelmez. B ile x'i çarptığım zaman artı bx gelir. Ben burada x parantezini aldığım zaman arkadaşlar, x parantezini aldığım zaman x'in katsayısı ne geliyor? B, B, D, iki B, eksi beş, eksi üç, D, eksi sekiz, iki B, eksi sekiz geliyor. Bak x'li terim olmayacak ne demek? sıfır çarpı x demek. X'in katsayısı sıfır olacak arkadaşlar. Başka türlü ben bu x terimlerden nasıl kurtulacağım? iki b eksi sekiz eşittir sıfırdan b eşittir dört geldi. Tamam. B'yi de dört buldum. Güzel. Şimdi B'yi buldum. Son halini yazayım isterseniz. Şurada eksi a vardı. Yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Oraya eksi a'yı. Ee, bir saniye bir su içeceğim. Hemen devam ediyorum.
Evet. Eksi a. Heh. Şimdi son halini düzenleyebilirim fonksiyonun. Ötelenmiş halini son halini düzenleyeyim arkadaşlar. Şöyle yapayım. X eksi üç artı b yerine dört yazarsam bura ne olur? dörtten üç çıktı bir olur. Artı bir çarpı eksi beş artı dörtten x eksi bir olur. Değil mi? Evet. Eksi a olur. Son hali budur. Tamam, devam edelim. Çift fonksiyon olduğunu söyledim. X'li terimlerden kurtuldum. Y eşittir dört doğrusu eğriyi üç farklı noktada kestiğine göre. Ha, y eşittir dört doğrusu eğriyi üç farklı noktada kesiyormuş. Tamam. Bu bir kalsın. Artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi çift fonksiyon olduğu için x'li terim olmayacak ki. O zaman r'miz sıfırdır. R'miz değil mi? Hani e, tepe noktasının koordinatları var ya. E, apsisi r, ordinatı k idi değil mi? Yani f r idi. R'miz sıfırdır. R sıfırsa şöyle yaparım o zaman. R'miz sıfırsa ben bunu temsil olarak çizebilirim. Nasıl çizerim? Bak dikkat. Şimdi çiziyorum. Şimdi işin geldik grafik kısmına. X ekseni, Y ekseni. R'miz sıfırmış. O halde bu nasıl olabilir arkadaşlar? Temsil olarak şöyle bir şey olabilir bakın. R'miz sıfır olduğu için sıfıra bir şey. Sıfıra bir şey. Kollar yukarı olur. Değil mi? Kollar yukarı. Neden? Çünkü baş katsayısı bir. Yani pozitif. Kollarımız yukarı. R'miz sıfır. R'yi kesen tepe noktasının apsisi sıfırdır. Yani tepe noktasının apsisi x eksenini sadece sıfır noktasında keser. Orijinden keser yani. Burasını bilmiyorum. Burası da A olsun mesela. A demeyelim de A'yı kullanmışlar. T olsun. Bakın ben bunun değerli arkadaşlarım x eksenine göre simetrini aldığım zaman hop böyle olur bu. Bu eğri. Alt kısım iptal oldu, tamam mı? Simetrini aldığım için burası T ise yukarısı ne oldu? Bak hatta buraya eksi T diyelim. Hani eksi Y de ya. Yukarısı ne oldu? T oldu. Şimdi bak şurası önemli. Y eşittir dört doğrusu eğriyi üç farklı noktada kesiyormuş. O halde bunu ne yaparım arkadaşlar? Bakın şöyle yaparım. Şöyle olmaz mı? Şu biraz daha düzgün çizelim. Heh. Şimdi bak ben tam buradan teğet geçmesi lazım burayı değil mi? Bakın bir, iki, üç noktada kesti eğriyi. Buradan teğet geçmesi var. Çünkü aşağıdan kesersem bir, iki, üç bak bir, iki, üç, dört noktada kesmiş oluyor. E, yukarıdan kesersem sadece bir ve iki, iki noktadan kesiyor. Demek ki buradan teğet geçmesi lazım. Bunun o noktadan kesebilmesi için. Telefonum şeyi çok özür arkadaşlar. Bilgisayar bir şarja da açayım. Şarj azaldı. Hemen geliyorum.
O halde y eşittir dört doğrusunu buldum. Arkadaşlar benim bu t dediğim şey dörtmüş. Bakın. Değil mi? Burası dörtmüş. dört. Şurası da eksi dörtmüş normalde. O halde R'miz sıfırdı. Ben nasıl yapıyordum? K'yı nasıl buluyordum? F R eşittir K. F sıfır değil mi? R yerine sıfır yazdım. K'mız ne? Eksi dört. O halde fonksiyonda sıfır, x gördüğüm yere sıfır yazarsam eksi dört eşitleyebilirim. Fonksiyonun son halinde, ötelenmiş halinde. X artı bir çarpı x eksi bir eksi a var ya işte orada. Hadi yazalım. X artı bir çarpı x eksi bir eksi a'da değil mi? Fonksiyon ötelenmiş hali bu. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. Eksi dört eşitleyeceğim. Yazayım. Eksi dört artı, işte pardon sıfır yazacağım. sıfır artı birden bir yaptı burası. Çarpı sıfır eksi birden eksi bir yaptı. Eksi a. Neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi dört eşitmiş. Ha, burası ne geldi? Eksi bir. Eksi biri karşıya attım. Eksi a eşittir. Eksi dört artı birden eksi üç. A'yı buradan ne buldum? üç buldum. Hah, güzel. A'mı da buldum. A'yı buldum. B'yi buldum. A artı B istiyor benden. dört artı üçten cevabımız ne geldi? yedi geldi. yedi. Evet. Cevabımız Bursa. Değerli arkadaşlarım, umarım çözümüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.